Merhaba, merhaba küçük YouTube'cular. Bugün sizlerle birlikte atlama, çukurda atlama oyunun üçüncü bölümünü çekiyoruz bugün sizinle beraber. Sadece üçüncü videosu çekiyoruz. Ka- karşımda kardeşim Demir Ali Yandım var. Merhaba Demir.
Evet, bu daha önce bu oyunu oynamadım. Bugün Efe söz verdim oynayacağım diye.
Evet, no- normal bölüm ve ben level kaçım? Video durdurup bakın göremedim.
Efe ben birinci leveldeyim. Attı.
Demir'de farklı görünür o leveller. O yüzden şu an evet ben daha
Sen bana göre öldün. İkinci leveldeyim ben.
abi, abi pardon arkadaşlar. Birazcık kafa toplamam lazım. Hayır hayır dev oraya yaptı. Arkadaşlar bunlar bir, bu birazcık zor yani. Herhalde kaçıncı levele geldiysek. Abi yaptım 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 yaptım. Yes. Anam. <laughs> Level doksan sekiz herhalde ben level doksan yedideydim. Şey bilmiyorum ama herhalde ben birazcık oynadım ya. Aha geldik. Hot dog hot dog. Hamburger. Hadi be, hamburger'a çarptım. Ama tadı güzeldi. Sosis var. Hamburger hamburger hamburger. İşte bu. Yam yam yam. Yam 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 yam. Yeah. Hadi be. Tüh. Ortadan. Aa! Ölmemişim.
Ben üçüncü levelde tıkalı kaldım ya.
Abi ben nereden öldüm? Abi ben neye değiyorum? Ha yok, ben görememişim. Tüh. Abi dur ya, olmuyor. Niye olmuyor?
Evet beşinci leveldeyim. Ama sen ben hala görülüyorsun.
Şey göremiyorum. Buradaki levellerin şekli farklı oluyor. Hadi be, tam tutturuyordum. İki dakika oldu. Değil mi? Burada mavilik yer var. Niye ölüyorsun? Aa dur. Hadi. Şükür geçtim. Şükür abi. Aha pizza. Pizza İngilizcesi neydi Demir?
Biz pizza.
Pizza. Evet aferin.
Pizza.
Demir de ben bak. Ana, lan niye atladım? Ben, ben bir şey yapmadım. Ne?
Efe ben başka bölümdeyim.
Ve geçtim.
O ayrılmamamızı istiyor.
Level doksan iki.
Öyle yapıyor.
Level doksan iki kargo işletme bölümü.
Kargocu mu oldun?
Evet. Abi bir şey görünmüyor. Delikten geç. Geçtik. Abi.
Cadılar Bayramı.
Aa!
Efe, Cadılar Bayramı bölümdeyim.
Aa! İyi. Eyvallah.
Uy, Cadılar Bayramı hiç sevmem.
Önüm şap açıldı. Göremedim.
Abi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hepsini geçemiyorum ama tek buraya geçemiyorum. Nasıl yani? Nasıl oluyor bu?
Ben bunu yapamayacağım arkadaş. dokuzuncu levelde takılı kaldım.
Aşağı dost doğru atlayayım ama tek şurada bir yanma oluşuyor. Bak. Oo, tüh.
Brezilya Arjantin maçındayım. Ve Brezilya ve Arjantin maçındayım şu anda.
İyi.
Brezilya tutmuyor. Ben Arjantin'i tutuyorum.
Yes, geçtim.
Oyunda ama.
Level doksan sekiz.
Hep çok kolay.
Ah, başım döndürüyor. <gasps> Lan, burası neresi? Ah. Ah, lan bu ne? Yilili. Geçtim. Oh shit. No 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 no.
Ördekler dünyasındayım galiba.
Boom. Level doksan. İşte burayı biliyorsunuz. Bu herhalde asansör oyunları çıkan tek bu şey. Abi güneş geliyor. Abi.
Nine cat.
Nike mi ya? Keşke görebilsem ya. Nasıl?
Nine cat, nine cat, nine cat.
Vallahi Nike'yi görüyor çocuk ya. Ben göremiyorum. Aslında onu ekrandan görebiliyorum. Hayır.
Aa, Thomas.
Yes, geçti.
Thomas.
Thomas mı? Abi oraya gelmişti. İkinci video, ikinci videoda görmüştük. Arkadaşlarla da oha. O.
Ben bu arada iyi gidiyorum ha. on dördüncü leveli bitirdim.
F B I. Selamünaleyküm.
Oo. Evet bu arada sen bende varsın. Allah lazerler. Abi ben burada bittim demek.
Bum, geçtim. Level doksan altı. Aha, burada abi görünmezlik abi. Abi geçtim. Level doksan yedi.
Bu ne?
Küp.
Bu ne? Bu ne?
Küçük. Aha.
Ağaç var, ben bundan nasıl geçeyim?
Abi. Bak, gibi küçücük deliği var benim, çok büyük. Aha geçti. Aa, kenara geçecekmişiz ya. Hilili. İşte bu. Level doksan sekiz.
Oo, lazer bölümü değil, ışık bölümü.
Ah!
Çok ışık var, bir şey görünmüyor.
Oha çok. Oha, zekice yapmışlar. Abi küçük bir deliği koymuşlar oraya baba. Oho, şansa bak, geçtim bile. Lego, Lego, Lego ay yok, Roblox. Herhalde Lego oyunu bu ya. Taksi.
Taksi yolcu.
Bu videonun da eğer elli eğer yirmi likes gelirse bu videoya, tabii elli, elli like tamam, pardon elli likes gelirse bu videonun dördüncü serisinde çekeceğiz.
Lütfen elli likes yapın. elli likes atın da dinozordayız. Happy. Dinozor show. Aynen pterodaktil dönüyor. Hayır hayır. Abi kanadın ne kadar çıkmış.
Ya bu arada on yedinci levelde takılı kaldım arkadaş.
Abi dinozor, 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 çamanlık. Çamanlık mı?
Çimenli, çamanlık ne?
Ana gülen yüz.
Efe bir şey diyeceğim. Oha!
Oh shit. Oha abi. Sen demir atladı ya.
Ben oynamayacağım oyunu ya. Ben on dokuz, on yedinci levelde takılı kaldım.
Müzik, müzik, müzik. Müzik kapat. Evet devam.
on yedinci levelde takılı kaldım be ya.
Ya abi kaç kere kaldım burada.
Ben on yedinci levelde on beş kere yandım.
Maşallah değil.
Geçtim. O dünyanın sonundayım ben.
Nasıl?
Dünyanın son haritası.
Seni pervanle başlayacağım be.
Efe ben bu arada on sekizinci level bayağı zormuş.
Nasıl?
Geçemiyorum ki. Ve bir şey görünmüyor.
Ya abi nasıl deli tutturamıyorum ya. Abi deli tutturayım hadi. Yes. Tüh.
Geçtim. Geçiyorum.
Atlama hesabını yapamıyorum.
on dokuzuncu bölümdeyim. Aha, jail. Hapishane. El Chapi.
Yes. Oh ya Rabbim ya.
Hep suçlu. Merhaba polis. Mesleği videosu istiyorsanız.
İkiz. Bu video.
Koronavirüs.
Nasıl?
Koronavirüsün bölümdeyim.
Hayır.
Maske takmalıyız. Ben maske takmamışım.
Ah. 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 Deliye bak. Ana bak bak bak. Yer değiştiriyor. O bir de burası var. Oho, ben buraya geçemeyeceğim.
yirmi birinci level Pigman.
Evet geçtim. Geçtim.
Öldük.
Geçemedim. Bayağı hızlanıyor ya. İşte bunu hiç sevmedim. Tam son bölüm varacağız. Hadi bakayım. Video kesmeyi öğrenseydik işimiz kolay olacaktı. Ama bir türlü öğrenemedik. Abi. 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 Yaptık. Hadi. Yes. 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 İşte bu be. Aa, pet şişe.
Peşe mi?
Her zaman kapak üstü durdurmaya çalışırdınız. Level. Aa, Zeus.
Ha, melek.
Ne?
Meleklerin yerindesin.
Zeus sana eğiliyorum. Ne?
Meleklerin bölümü. Melek.
Baksana Zeus lan, baksana. Kılıç mılıç. Ah. Oha. What?
Dur dur. Ana burası zormuş ama bayağı. Nope. Noob Show başlasın.
Noob. Noob değil, noob.
Ben yüz altıncı leveldeyim Demir, sen?
Ben daha yirmi iki leveldeyim.
O iyi.
Ama on üç levelde çok takılım orada.
Abi. Yuh yuh yani yuh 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 yuh. Ya, hayır. Abi sen çok desen yapıyorlar ama zor yani bir yandan da. Tut tut tut. Tüh.
Tavuklar.
Tavuklar mı?
Evet. Tavuklar biliyorum.
Ne zaman tavukları geçtin oğlum? Tavuklar çık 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 diğer.
Aha.
O horoz dışında. Şükür deliği tuttum. Ne? Neyse hızlıca geçiyor konuşmadan. Hadi bakayım. Oh. Aa, bak burada.
Fare bölümü.
Nasıl
Tom ve Jerry hatırlattı bana.
Bu beceri mi? Aa, orayı ben geçmiştim değil mi?
Ben
Videodayken. Tüh. Küçük deliği nasıl tutturalım oğlum?
ya ben küçük, ben kedinin bu kedinin bölümdeyim ya. Kedi bölümü.
Tüh.
Geçemedim.
Şöyle yan.
Geçtim. Aha, okul otobüsü bölümü.
Geç. Geç. Geç.
Yollar. Yollar.
Demir. Ah.
Yollar bizim işimiz.
Aha, değil mi? Bu hatırlıyor musun?
Evet.
O.
İskelet adamcık.
Ay, anam dur, bu Frank miydi? Frank?
Frank, Frank olsa.
Yok. Yok değil sanırsam. Bir tane oyun vardı, kız buna bıçakla yok ediyordu sanki. Öyle bir videoları var. Sanırsam onu Apotex çekmişti. Bilmiyorum.
Oy.
Abi adam adamın lazerleri var. Abi sen
Ben bu arada cennetteyim.
cennet mi? Aha. Ben cehenneme gittim oğlum.
Ben bu şimdi de cehennemdeyim.
Burası burası lazer cehennemi.
İşte ben de cehennemdeyim. Uzaylı cehennemi.
Ama cennet değil cehennem diyor, anlamıyoruz ki.
Uzaylılar beni yemeyin. otuz level bembeyaz.
Yes geçtim. yüz on level. Anam error. <laughs> Error. Error veren ekranlar. Dropper.
Fatih Relo.
Fatal Error. Bu Hello Neighbor'da olan tek oyun bu yani. Fatal Error. Fatal Error.
Örümcek.
İşte bu.
Örümcek bölümünden geçtim. Aha, yengeç. Yengeç. Geç.
Abi geçtim. yüz on iki.
Yengeç burger.
Nasıl? Abi tabii bir tane videoda vardı da. A.
Efe. Minecraft. Nether portalı.
Hayır, bir tane ya birinci ya da ikinci videoda Minecraft şeyi çekmiştik en son.
Bunun benim bölümü daha var aslında.
Var mıydı?
Vardı. Bu bölümden sonra.
Ve geçelim.
Ama işte burası çok zor ya. Ağaçı diyorum.
Film. Ve filmde kaybettik. Yine kaybettik. Abicim böyle birazcık akıl yapsak iyi olacak. Şöyle o YouTube emojisi var. Hadi canım. Level yüz on dört. Hesap makinesi. Hesap.
Oyun o.
Hesap. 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 Evet. Aa! Yes! <laughs> Bilmiyordum işte bu. Çukur oyununu bitirdik. Evet arkadaşlar, bu dördüncü videoda çukur oyununu bitirdik. Buna inanamıyorum. Comment falan filan. Rabbit reset start. Neyse.
Evet, normal modu bitirdin ya. İşte ekstra modu geçebilirsin.
Bunu hale geçirmiyor.
Ekstra, ekstra modu geç.
Abi dur. Aa. Abi bu ne?
Ay yine aynısı.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Böyle video yapmaya çalıştık ama bayağı güzel oldu oyun.
Ve otuz üçüncü levelde takıldım yine ya.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar.
<laughs>
Hadi kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ya da dur, daha hoşça kalın demeyin. Level ikiye devam. Neyse arkadaşlar, bu videodan yok. Neyse YouTube'ca birazcık da devam edelim. Artık ben başka bir oyun oynamayacağım. Üçüncü, yani elli like yapmanıza gerek yok artık. Çünkü artık oyunu bitirdik. Üçüncü videoda.
Oyundan çıkacağım ben ya.
Neyse arkadaşlar, artık bu video bu kadar olsun. Çok olursa video yazmıyor. Ve hadi görüşürüz küçük YouTuber'cılar.